Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz.
Abla.
Ne dedin Alparslan sen? Alparslan, anneciğim ne yapıyorsun?
Şeyden.
Bir şey yapmıyor mu? Elindeki ne senin?
Alparslan bugün çarşıya çıkıyor çocuklar.
Bakayım elinde ne var? Aa, bu dışarıdakine benzemiyor mu çarşıdaki? İçine para atıyorsun, çevirince şeker veriyor.
Yok. Abi.
Evet, onun oyuncak olanı. Alparslan bugün oyun alanına gidiyor.
Anne, anne,
Evet.
bunu seviyor.
Açalım bak.
Evet, çeviriyoruz. Açalım mı? Baban açsın bakalım.
Açalım bakalım. Dur.
Ama
Baban yardım etsin sana.
Açtı.
Bana bir tane şeker verebilir misin?
Şimdi çevir onu. Çevir bakayım ne düşüyor. Çevir.
Çevirdin mi anneciğim?
Ters çeviriyorum, kıracak. Ha, düştü.
Ah, düştü, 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 düştü. Nereye düştü?
Buraya düştü, ben alayım.
Ben aldım.
Aha bir tane düştü turuncu.
ben abi.
Teşekkürler.
Kırdın mı oğlum?
<laughs>
Gördün mü?
Alparslan, kırıldı mı anneciğim?
Evet.
Çıktı.
Çıkmış sadece.
Çıktı oğlum, tamam mı? Bak böyle.
Anne.
Bak işte.
Aa, hangi renk çıktı Alparslan?
Aa.
Yaşıyorsun.
Turuncu bir renk çıktı, evet.
Anne bu yerini yendi.
Evet, yeniliyor Alparslan o. <laughs>
Bak, bak buraya mavi de düştü.
Aa, bir sürü düştü hem de.
Niye çok düştü? Bir tane.
Tekrar yerine koyalım bence.
Koyuluyor mu? Evet. Buradan yerine koyuyorsun.
Aa, bak tekrar yerine koyalım fazla çıkanları.
Buradan koyuyorsun yerine. Sonra bunu geri kapatıyorsun. Tamam mı oğlum?
Her canın istediğinde bir tane, tamam mı?
Bir saniye.
Ama günde iki tane hakkımız var.
Bir saniye. Önce bir öğrenelim nasıl olduğunu, tamam mı oğlum? Bu kapanmıyor. Bunun burası bozuk. Ağzını şapşık ettirme bu. Ayıp. Hah, kapandı.
Bir çevirelim bakalım ne gelecek.
Şimdi çevir bakayım bir tane ne renk geliyor. Kendine çevir. Kendine çek. Çek.
Kolunu çek anneciğim, çek.
Yavaş çek. Çek, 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 çek.
Hangisi geldi?
Çevir oğlum bak. Turuncu geldi. Geldi. Bir tane geldi. Tamam bırak.
Bakayım. Aa.
Bunu ne yapıyorsun biliyor musun oğlum? Tam çevirmiyorsun bak. Geldi, gördün mü? İki tane geldi. Bak şöyle. Şöyle yapıyorsun, bir tane düşüyor.
Evet.
İki tane düşüyor abi. Oğlum bakar mısın? Bak bana bak.
Anne.
Bak beni izle. Bunu şöyle bir yarım çevirip bırakıyorsun. Tamam mı? Tam çevirmiyorsun. Şöyle tık ediyorsun şöyle. Düşmedi. Aa geldi.
Olmadı mı? Ah, geldi işte.
Aa oldu. Geldi bu şekilde. Bunu tam çevirmeye zorlarsan kırılır, tamam mı oğlum? Anladın mı oğlum? Hadi içine koy.
Bana da bir tane verebilir misin Alparslan? Ama çok yemek zararlı. En sevdiğim renk Alparslan. Alparslan'ın en sevdiği renk hangisiydi?
Bir tane de bana ver oğlum. Bana da mavi ver. Mavi küçük ama. Bir de kırmızı ver.
<laughs> Aa,
Bu sakızmış, şeker değilmiş.
Çok güzelmiş değil mi?
Anne, anne bu şeker bu şeker.
Şekerli sakız.
Evet, şekerli sakız.
Şekerli sakız.
Tamam, fazla olanları koyalım içine hadi.
Evet, içine koyalım.
Kapağını kapatalım. Canın istediği zaman onu
Onu da elindekini de koy. Onu da koy içine.
Unuttum.
Unuttun mu?
Alparslan canın istediği zaman 1 lira veriyorsun, çeviriyorsun, tamam mı?
Tamam. Şimdi bunu çantaya koyalım.
Evet.
Tamam.
Bunu
Onunla oynamayacağım. Bozulur oğlum, öyle yapma.
Bakayım bir. Aa, burada farklı farklı şeyler de çıkıyor.
Anne bak ne çıktı bana.
Çevirsene mi?
Vermedi.
Şimdi oyun alanında neye bineceksin oğlum? Alparslan, helikoptere bineceksin mi oyun alanında? Alparslan.
Alparslan şu an cevap vermek istemiyor.
Oğlum. Bak bir şey sordum. Düştü düştü, tamam çünkü.
Çocuklar, başka videoda görüşmek üzere.
İki tane düştü.
Hoşça kalın.